Evet. Harşi'deyiz. Hemen köyün sol tarafındaki Haydar abiyle beraber geldik. Böyle güzel bir görüntü dedik, yapalım burada çekim.
Hesu fetelîme, vergu fetelîme.
Hesu fetelîme, vergu fetelîme, malê kir fetelîme. Haydar abi 35-36 sene sonra geldi Fransa'dan. Geldik.
Ama bana her taraf değişik geliyor. Her taraf kaymış gitmiş, çürümüş, mahvolmuş.
Evet. Her taraf bitmiş yani, köy diye bir şey yok. Yamaç.
Yeni gözlerim alışmaya başlıyor.
Evet. Yani Haydar abi bak işte. Gerçekten de şey yani, bakıyorsun bir yerde bir yamaç varsa tamamen bir uçurum olmuş.
Çok kötü olmuş.
He, zor ya.
Berbatlaşmış.
Aynen. İnsana böyle tuhaf geliyor, zor geliyor. Ya biz rahata alıştık, bize öyle geliyor. Ya da bilmiyorum. Aynen, karşı dağ. Evet. Meydan Dağı. Karşı taraf. Texto. Böyle gidiyor aşağı doğru. Ayı her gün burada cirit atıyor bu tepelerde. Biz de dedik bugün böyle bir gezelim. Nedir böyle, bulabilir miyiz bir yerde bir şey? Ama bilmiyorum. Gidiyoruz.